Ben sen
Vallahi doğru söylemiş billahi. Ağlıyor mu lan? Allah aklını versin saf tirik. Ana görüyor musun?
elimi uzatmıştım, anladın mı?
Ağlıyor mu kız bu gerçekten?
Hayır, başka bir şey mi uzattım da almadın?
Ağlama ağlama lan.
Elimi uzattım, anladın mı?
Allah aklını versin. Kocaman herifsin bir bak yaşından başından utan. Lan kalk kalk lan.
Oysa ki babam vermezse geleceğim dedi, beni orada sattı, anladın mı?
Ağlıyor da. Ba- babasını mı satacak? Tabii sen satacak. Adam doğurmuş büyütmüş deliye bak hele.
Ben sadece elimi uzatmıştım, anladın mı? Başka bir şey
Elini ne yapsın? Elin sokağa kalsın der babasına sarılır. Bu zamana kadar ayağına çorap mı aldın?
başka bir şeyimi uzatmadım.
Sen mi büyüttün? Sen mi geçindirdin?
Niye?
Ağ, boşuna ağlıyorsun saf.
Se- Sevgililer gününde çorap almıştım ben ona.
Kalk. Ana görüyor musun? Ee, ne olacak? Ağlıyor.
Giderken çorabı geri istedim. O da giydim yırtıldı dedi.
E çorap ucuz alırsan fakire kim varır? Çorap ucuz almışsın. Ala ala bir çorap mı aldıydın karıya?
Moralim bozuldu. Aklıma geldi yine. Yine aklıma geldi.
Ana görüyor musun? Yok yok.
Aşk konusu gelince biraz hassasım.
Sen psikolojin bozuk mu kurban oldun?
Ne alakası var? Sevmek suç mu?
Canım fazla delin karısına tapma yani seni yaradan o değil ki Allah'a bu kadar tapmıyorsunuz.
Hani babası isteyince vermeyince gelecekti.
O öyle mi dedi sana zamanında?
Ha. Babamdan iste, vermezse kaçarım dedi.
Ana
Elimi uzattım elini. Ben şu anda çok bunaldım. Biraz pencereyi aralayacağım. Hava alacağım. Pencereyi aralayacağım biraz.
görüyor musun kız? Kadın, kadını görüyor musun? Oğlanı ne hale getirmiş bak hala.
Hayır, o değil. İnsan orada bir
Ay yavaş yavaş.
orada insan bir haber verir, anladın mı?
Ama senin her şeyin kırma çatma ki senin gibi aynı sana benziyor eşyaların da. Vallahi sana benziyor. Ana <laughs> pencere düştü lan. Vallahi pencere düştü.